Evet arkadaşlar, bugün sniper oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar ben oyunu biraz oynadım da etki sürmesi max seviyeye geldi. Bir dakika, ben bir oyunun amacını size bir anlatayım. Şimdi bu may maymun enayi hırsızı görüyor musunuz? Buna böyle Allah, o nasıl değmedi? Mesela arkadaşlar yani şunu enayinin kafası abi alınıyor mu? Tamam. Böyle enayinin kafasına böyle arkadaşlar adam ölürken dua adam ölürken dua bütün duaları ezberledi. Allah. Oyunu biraz fazla iyiyim. Uf. Uf. Yavaş yavaş. Oyunu çökerttim. Arkadaşlar bu oyunu oynamayın. Allah bak. Şans. Bunların hepsi şans. Evet öldü ama Allah. Allah rahmet eylesin kardeşim. Cehennemin dibine gitti. Burada da böyle şey falan açıyoruz. Şurada. Bak şimdi bak. Bakın arkadaşlar şu enayinin kafasından vurursam beş yüz like. Tamam atıyorsunuz, söz vermiştiniz. Sığmıyor la bu. Allah'ıma şükür be. Yani ben altı yedi tane falan boss'u geçtim mi yeni silahlar falan açtım. Oyunun prosuyum yani. Bir de şimdi de boss'a geldik. Bak, bak şu enayi onu boss'u görüyor musun? Ben sana izin verir miyim sanki yaşamana? Allah. Yavaş. Oh. Allah. Abi sen de mermi değiştiriyorsun. Abi de lan bana. E, bütün bölümleri tamamladık. Dediğim gibi oyunda bayağı hızlı ilerliyorum. Yani ben bunun Ne yapıyorsun enayicim? Yani ro- roket atarlı yerler bak şimdi bak. İstemişler. Hop selamünaleyküm. Hop selamünaleyküm. Allah. O nasıl şey yapmış yapmadı? Kusura bakma kardeşim, Müslümanlığı el, eldirecektim. Hiç kafana maymun mermisi yemiş miydin? Boğa! Uf. Evet. Maymunların silahına uğradı arkadaşlar. Hiç V S S mermisi yemiş miydin? Enayi bıçakla üstüme geliyorlar ya. Oğlum çatıdayım, çatıda bana mı fırlatacağım? Onu fırlatmak için Neymar olma. Allah. Bak bu da patron gördüğünüz gibi. Bu enayi patron. Selamünaleyküm. Ve son darbe. Yani bunlar bayağı şapkalı oluyor arkadaşlar. Yani siz böyle oyunu böyle olduğunu zannetmeyin. Oyun bayağı ucuz arkadaşlar. Reklamını yapıyorum. Yine indirebilirsiniz. Bak bunlar masumlar. Mesela dur bunları bir vurayım. Ben size bir göstereyim. Bakın. Bunlara vurursak bunlar e, böyle insanlar. Bizim bunları öldürmemiz lazım. Bunlar da bu enayiler işte. Oğlum ta buradan da ıskalarsanız ben ne bileyim ya. Dibindeyim ya adamın. Abi dur. Şu elması vurmaya çalışıyorum. Headshot. Evet. Zıppırt headshot yaptığım için oyun bana yemin ediyorum madalya verecek. Bak saate bakıyor. Bugün günlerden cuma, her şeyi kapa. Allah. Sen ne? Lan birbirimizi öldürüyor. Katil kim? Bugün günlerden cuma, enseyi kapama. Evet. Arabayla da gidemezsiniz. Arabadan bir şey çıkıyor ya. Para biriktiriyorum arkadaşlar da niye? Böyle komik son diyor, diyor, diyor ki diğer güncellemede bu silah tüfek gelecekmiş. Ay pompalı gelecekmiş pardon. Ya buraya atlet donatmış. Oğlum ayıp değil mi lan? Atlet dona. <laughs> Uf. Arkadaşlar don takamayacaksınız.
Selam. Uf. Uy. Adamlar El Fatiha. Eşhedü en. Ne yapıyorsun? Güzel, hepsi gitti. Bakın bunları vurmamız lazım. Gözlüklüleri vurmayacağız. Yani ben size bildireyim oyun oynarsanız. Yani bu oyunu oynarsanız pardon. Bir tane suçlu varmış lan. Ne yapıyorsun lan? Uf. Nereye kaçıyorsunuz lan? Allah! Bam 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 bam. Bam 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 bam. Uf! Uf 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 uf. yirmi milyar dolar zarar uğrattım adamları. Adamlar eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyorlar. Gördüğünüz en başta dediğim gibi her zamanki gibi şeyin Afganların gücünü gösteriyorum. Benim her videoda bir Afgan, Afgan sevgim var burada, beni izleyenler. Bakın bu şeyi sıkarsam şunlar ölür. O yüzden şu enayi. Uf! Nasıl dayandı lan o? Kusura bakma kardeşim, battı hesabı yok. Bir dakika, bir dakika yanlış yere. Yanlış yere. Çöpün biraz sağına. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun kardeşim? Güm. O arabanızı da.
Kardeşim senin beynin yok ya. Artık eksi. Hatta oğlum sizin hiç karakteriniz yok mu lan? O küçücük eline. Şunun eli şey oluyor yalnız. Çarpılmış. Adamı çarptık yanlışlıkla. Günaha girdik. Sevap, sevap yaptık yanlışlıkla. Yanlışlıkla sevap kazandık arkadaşlar. Haram bu. Abi o nasıl kurtuldu? Matrix bu ya. Oğlum on üç yaş üzeri filmi çekiyoruz burada. Gerçek savaş bu. Oğlum sen çok artistlenme. Yaz tatilinde bıyık yapmış kendini. Çakala bak. Sanki dede ya. Dede olsan yine öldürürüm de. Neyse. Oyun çok eğlenceli abi. Bunun devamını istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Bak enayi gidiyor bak. Ama sen patronunuzu yok ettim. Bir de size mi yok edemeyeceğim? Durun arkadaşlar, ben ne yapacağımı biliyorum. Selamun aleyküm. Uf. Bu ne lan? Bir dakika. Bu ne? Bir şey verdi bize ama. Tesis verdi. <sighs> Almayacağım kardeşim. Görüyor musun bak. Bakın bak en vura vurabileceğim. Sıkamadı bile. Arkadaşlar darayacağımız için dar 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 dar. Sü. Ali Mermici geldi, hadi bakayım. Allah. Abi, abi yanlış hatırlamışım, bir saniye. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Akkaya Mahallesi'nden geliyorum oğlum ben. Ya da Afgan Mahallesi'nden, bilmiyorum. Güzel, yavaştan da zengin oluyoruz. Bir dakika. Lan bir dur. Hı. İnay ben seni orada vuramayacağım sanki. Oğlum ve ben sana o kadar enayiyim.
Ay çok pardon, elim kaydı. Çok pardon, elim kaydı yani. Çok kusura kusura bakmayın. Ay elim kaydı. Ulan var ya, doğru söyleseydim sevap sevap kazanıyordum. Lan yanlış yaptık. Uf. Oğlum mucize, mucize mi lan o? Onlar mucizeli kaçış ya. Siz kime artistlik yapıyorsunuz lan, hadi bakayım. Hmm. Hiç, hiç kafana sevap yemiş miydin? Eh bu, bu kuzun bir. Bir dakika lan, sizin daha neyim var? Şu petrol yerini öldürebilir miyim? Bir dakika. Hmm. Evet artık bir daha şu küçücük eline ya da o büyük adam yok oldu lan, hani böyle ölünüz çıkar ya, adamın ölüsü bile çıkmadı. Adam Cennet Express hava yolları bileti kazandı. Enayi bu büyük kafasından ben sanki vuramayacağım. Vuramayacağım. Oğlum adamı vurayım dedim. Arabayı vurup adamı öldürdüm. Ne saçma. Uf. Şu enayiye vurup yanlışlıkla adamı öldürdüm lan. Uf. Abi iki tane headshot aldım. Dar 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 dar. Allah. Allah. Oğlum bütün mermileri de boşa mı harcar bir insan ya? Yani ara sıra şeyler olur arkadaşlar. Kaç yüz altmışıncı levele kadar geldim. Ben bayağı oynadım oyunu. Şu enayiyi de vuralım. Arkadaşlar son son beş bölümümüz olsun. Bundan sonra da vallahi neler ne gelirse çekerim. Bir de bu kaldı. Bunu da temizleyelim abi. Oyun artık hiç sniper vermiyor. Burada V S S veriyor hep. Ya bıktım yani bu V S S'den ha.
Bir daha ne arabayla gidersiniz? Bir sevap. Görüşürüz Bevan. Ne yapacağım? Selamun aleyküm. Kim kaldı lan? Kim? Lan nerede su? Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Göremedim. Son üç bölüm bu arada. O hızlı yapmam lazım. Video uzuyor. Çabuk. Çabuk. Çabuk lan, boş yapmayın, dur. Allah dur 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 dur. Allah. Son iki bölüm hadi hızlı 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 hızlı. Allah. Son bir, son bir. Son bölüme özel de bazuka var. Hadi bakayım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Allah. Hayır. Hayır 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 hayır. Ay, Allah. Abi benim mermim ona gitmedi mi? Bak şu sniper bize bayağı vuracak. Bak. Hızlı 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 abi. Lan ben bunu sıkmadım mı? Geber. Sevapçı seni. Sen de öl. Kafanı böyle ver. O. Biraz fazla sevap kazandım. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bu çevreyi de göstereyim son şöyle. Şu enayiler var. Evet işte like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Keyfinize bakın. Bay bay.